Şimdi Koray Kamacı ile beraberiz.
Söylediğim husus.
Bundan önceki üç videoyu mutlaka izleyin. Hem Ne Var Ne Yok hem her açıdan YouTube kanallarında.
Evet.
Bu dördüncü videomuz efendim. Koray Kamacı ile Yunan medyasında yer alan haberleri değerlendiriyoruz. Buyurun hocam.
Şimdi az önce söyledim. Ee, Yunan gazetesi de manşetten verdi. Dendias, bakın bu adamlar şimdi bak bu tesadüf olamaz. Tam da bu zamanda bu görüşme. Dendias apar topar, bak altını çiziyorum. Apar topar. yirmi dört saat içinde Yunan medyası öyle veriyor. İsrail'e gidiyor. Netanyahu ile görüştü. Şu an yani biz bunları konuşurken görüşmüş oldu. Netanyahu ile görüştü. Efendim Eli Cohen'le görüştü. İsrail Dışişleri Bakanı, bak çok önemli bir isim o da Eli Cohen. Yakında daha çok tanıyacağız. Türkiye'ye karşı bir adam. Ve Antony Blinken, Amerika Birleşik İlletleri'nin Dışişleri Bakanı. Bunlar üçlü bir zirve yapıyor. Çok çok önemli. İsrail'de bu görüşmelerin detayı ne? Kapalı kapılar ardında. Muhtemel odur ki Mart ayında alacakları on iki mil kararına karşı İsrail ve Amerika'nın tam desteğini sağlamak istiyorlar. Ve bununla alakalı planlarını da hayata geçirmek istiyorlar. Bu görüşme tesadüf değil.
Ha. Yunanistan burada kulis yapıyor diyorsunuz.
E, tabii ki Mart ayında böyle bir kazaya kurban gitmesin. Hani herhangi bir şey olmasın Türkiye'nin baskısıyla.
Ya bir yandan da şunu düşünüyorum hocam. Diyorsunuz ki Mart ayında Yunanistan on iki mil kararı alacak.
Ya Yunanistan diyor bunu.
Yunanistan buna cesaret edebilir mi?
E, etti zaten ya diyorum ya Cihat, bakın hadi ben diyelim ki tarihçi yazar. Tamam mı? Hadi bana inanmayın, tarihçi yazar. E, bu konunun Mavi Vatan'ın fikir babası var.
Estağfurullah.
Cihat Yaycı. Sayın Tümamiral emek şey biliyorsun istifa etti.
Evet, evet.
Müstafi, Müstafi Tümamiral.
Müstafi.
Cihat Yaycı da söyledi bunu. Mart ayında Yunanistan bunun için Avrupa Birliği'ni bilgilendirdi. Amerika'yı bilgilendirdi. Şimdi Birleşmiş Milletler'e kanun tasarısı sunmaya hazırlanıyor.
Yani Yunanlılar buna cesaret edecek.
E görmemiz lazım. E işte söylüyor bak, hadi ben söylüyorum, hadi bana inanmıyor. Cihat Paşa da söylüyor aynısını. Cem Gürdeniz Paşa da söyledi. Yani Mart ayı çok kilit bir ay. Bak bunu biz şimdi diyecekler ki hocam yine tarih, ben vermiyorum, Yunan basını söylüyor. Bu videoyu izleyenler buraya kadar geldiyse başta bir daha izlesin. Orada büyük bir manşet var. Mart, Nisan ayları tehlikeli aylar diyor. Bunu çok iyi görmemiz lazım. Ee, diğer şeye geçecek olursak Türker Hocam.
Peki, devam ediyoruz.
Tabii Yunanistan'da boş durmuyor. Hazırlıklarını devam ediyor. Askeri hazırlıklara bir örnek. E, NASAMS uçak savar sistemlerini yakından görüyor diyor Yunanistan. Şimdi Ege'de Türk İHA'ları ve helikopterleri e, P E P için yeni bir koruma duvarı yapılıyor. Yani bizim bak adamlar şunu şu e, savunma şeyi var ya, onunla alakalı.
Pep ne acaba? Ha.
Şimdi bak adamlar diyor ki burada biz savaş yapacağımızda yani savaş olacak, savaş olacak diyor. Türk helikopterlerini, Türk İHA'larını, SİHA'larını nasıl durduralım onun hesabını yapıyorlar. Savaşmayacak bir ülke. Hani öyle bir tepki, seni tenzih ediyorum. Öyle bir şey var şu an akım.
Ben sadece soru soruyorum.
Heh. Heh, evet bir şimdi bir şey var ya işte Yunanistan geri vites yaptı falan filan.
Herkesin düşündüğünü soruyorum.
Geri vites yapan ülke bunları yapar mı ya?
Ya biz şöyle bir kanı var. Ya Yunanistan bizimle savaşamaz.
Yapar mı bunu? Bunu yapar mı? Savaşmayacak ülke bunun hesabını yapar mı? Türk helikopterlerini nasıl engellerim? Türk İHA SİHA'larını nasıl engellerim deyip bunun hesabını yapar mı?
Bu konuda çok dikkatli olmamız lazım. Bunun gibi bir sürü yaptığı şey var. Drone savarlar var yeni yaptığı. Ya bunları askeri şeylere çok detayına girmiyorum. Birçok yaptığı askeri ve aldığı yenileşmeler var. Hepsini buraya getirmedim.
Ve bunları adalara, silahsız olması gereken adalara yerleştiriyor.
Tatbikatlar var. Evet. Midilli'ye. Midilli bize ne kadar uzaklıkta ya? iki mil üç mil uzaklıktaki bir ada, burnumuzun dibinde. Yani Sakız Adası bir mil uzaklıkta.
Kaş'ın karşısındaki Meis.
Meis aynı şekilde Türklerin ilk hedefi diye geçen ada. Meis, Kastellorizo diye geçer. Geçelim.
Peki sonraki, yani bilmeyenler için Meis o kadar yakındır ki hani şöyle baktığında yani görürsün yani şurada, şurası hemen dersin.
Bizim harp okullarındaki, bunu Milli Savunma Bakanı söylüyor Hulusi Akar. Harp okullarındaki öğrencilerin yüzme standardının olduğu yer bin dokuz yüz elli metre mesafede falan. Hmm. Böyle söyleyelim yani. O zaman işte Yunanistan'ın Savunma Bakanı e, Panagiotopoulos demişti ki efendim işte bakın Meis Adası'ndan bize seslenmişti. Bakın Türkiye orada, yüzerek gideyim mi? Hemen şurası diye dalga geçmişti.
He.
Hulusi Akar da çok güzel bir söz söyledi orada cevaben. Hulusi Akar da dedi ki ondan sonra bunu açıklanınca biz Yunanların e, Ege Denizi'nde hani yüzmeyi unuttuklarını düşünüyorduk Ege Denizi faciasından sonra ama demek ki unutmamışlar. Yine devam edecekler.
Mitsotakis mi Çipras mı Meis adasında bir üs açtı hocam daha önce?
Nasıl?
Mitsotakis mi yapmıştı, Çipras mı yapmıştı?
Yok. Mitsotakis hükümeti yaptı. Çipras'ın böyle bir şey yok.
Mitsotakis mi?
Çipras'tan önceki bir hükümet var. Kotsias vardı, Dışişleri Bakanı.
Hmm.
O Kotsias'ın faaliyetleri var.
Çipras çünkü tam tersi düşüncelerde gibi.
E tabii Çipras şey, Türkiye ile sosyalist ve aralarını iyi tutmaya çalışan bir hükümetti.
Sosyalist.
Ama şimdi hepsi birleşti. Çipras da birleşti. Yani Yunanistan'ın sosyalisti, sosyalisti de birleşti.
Ama öyle mi? Yani sanki Çipras şey diyor gibi orada hani e, ya çılgınlık yapıyorsunuz, Türkiye'ye karşı yapılmaz bu.
Hayır, hayır. Ben
Öyle birkaç demecini okumuştum.
son açıklamaları, Yunan Meclisi'nde yaptığı açıklamalar, biz ülkemize karşı sonuna kadar Türkiye'nin yapacağı bir şeyde ülkemizi sonuna kadar savunacağız diyor. Yani bak sosyalisti de bir araya geliyor. Efendim diğer kademesindeki de bir araya geliyor. Hepsi şu an bir arada. Ya adamların dinleme skandalı çıktı, telekulak. Genelkurmay Başkanı ya, Yunanistan Genelkurmay Başkanı, ülkenin Genelkurmay Başkanı'nı dinlemişler. Hiç kimse bak bir şey yapmadı. Konuşmadan hemen üstünü kapattılar. Genelkurmay Başkanı görevine devam ediyor. Mitsotakis'e bağlılıklarını devam ettiriyor. Niye? Türkiye ile büyük bir sıkıntı var. Bu zamanda kendimizde şey yapmayalım diye.
Bir güven oyu galiba deneyeceklermiş.
Evet.
on altı numara galiba bu. yirmi tane vardı görselimiz.
Şimdi bu general Frankos benim de sürekli radarımda olduğu bir emekli general.
Evet.
Şimdi Engel Fapoulos gibi, Frankos gibi, Tuzumis gibi, Stafanis gibi bir takım böyle Yunan emekli generalleri var. Sürekli Yunan televizyonlarında çıkıyor. Ben de bunları çok yakından takip ediyorum. Şimdi Frankos onlardan biri. Sürekli Türkiye'yi tehdit ediyor.
Yani sadece medyayı takip etmekle kalmıyorsun.
Engel Fapoulos gibi.
Eski komutanlarını takip ediyorsun.
Tabii bütün söylemlerini takip ediyorum. İşte bu söylemini de aldım ben. Ee, yirmi bir Ocak'ta çıkan söylemi. General Frankos hadsiz bir şekilde efendim Osmanlı İmparatorluğu'nu iki kez dağıttık. Gerekirse Türkiye Cumhuriyeti'nin altında devam ediyor. Gerekirse Türkiye Cumhuriyeti'nde dağıtırız minvalinde konuşmaları var. Ee, Sky T V'de bunu söylüyor. Ya utanması lazım ya. Osmanlı'yı sen mi dağıttın kardeşim bunu? Bu kadar çok propaganda yapıyorsun. Bu ne demek biliyor musun? Bunların hepsi propagandacı. Kendi halkını dış düşman metaforu üzerinden güçlü tutmaya çalışıyor.
Bakın diyor hiç merak etmeyin. Biz diyor Osmanlı'ya haddini bildirdik, Türkiye'yi de bildir. Sen mi bildirdin kardeşim Osmanlı? Ne had, sen ne haddini bildirdin ki? İzmir, Ege'nin serin sularında kimin had bildirdiği ortaya çıkmıştı o zaman.
Ortada.
Yani ortada. Yani bu söylemler, şunu söylemek istiyorum. Yunanistan tarafından gün geçtikçe daha çok artıyor. Yunan emekli generalleri sürekli bu tarz söylemlerin arkasına sığınıyor. Bu artık yani arş-ı alayı aşmış durumda. Bu tarz söylemlerin arkasından, psikolojik savaşın arkasından sıcak çatışma gelir. Sıcak savaş gelir. Onu çok iyi görmemiz lazım.
Hmm.
Geçelim.
on yedi numara gelsin.
Evet, bu da Yunanistan, bazı Yunan hesapları var. Böyle Yunan, benim de takip ettiğim e, Yunanistan'da etki e, oluşturan hesaplar var. Onların paylaşımlarından aldım. Bakın o kadar şey ki hani diyor, bazıları diyor ya, ya işte Yunan halkı aslında savaş istemiyor da falan. Bak Yunan halkı çatır çatır bunları paylaşıyor.
Bizde biraz Yunan halkı aşıklığı olan bir kesim var.
Bir tuhaf. Bir tuhaf. Herhalde adalara tatile gidiyorlar ya, Yunan adalarına, ondan dolayı.
Ya biz tabii halklarla bir derdimiz yok ama bu kadar da kutsamak o halkı,
Yani. Bıraksan Türkiye'yi bir kaşık suda boğacaklar. Yani ben anlamıyorum ki bu Stockholm sendromu nedir?
o ben şaşırıyorum. Öyle bir kesim var yani.
Yani çok
Yunan halkına aşık.
inanılmaz. Bu da o şeylerle alakalı. Azerbaycan, Can Azerbaycan, Türkiye tabii ve Pakistan.
Yani ürünlerini almayın diyor.
Pakistan da var.
Onlar Hindistan'la yakın tabii.
Evet, kesinlikle almayın diyor. Ya çünkü Pakistan'la Türkiye'nin çok yakın olduğunu, Pakistan'ın da Türkiye'nin herhangi bir savaşta yer alacağı bir savaşta koşulsuz şartsız Türkiye'ye yardım söylemleri var.
İşbirliği var.
Tabii bunlar onların işine gelmediği için. E, üç kardeş ülke. Üç kardeş ülke gerçekten de öyle.
Evet.
Onların üçüne de böyle bir e, ambargo var. Onu da görmemiz lazım.
Yani ürünlerini almayın diyorlar.
Evet.
Peki sonraki gelsin. Ha, Ayasofya.
Evet, gelelim Ayasofya. Dön dolaş Ayasofya'ya gel. Şimdi bu bazı Yunan hesaplarında paylaşıldı. Yunan medyasında da birkaç yerde çıktı. O yüzden aldım bunu. Dikkat et abi, minareler yok. Bak normalde minareler olur.
Evet.
Üstüne haç takarlar. Bunlar minareleri de yıkmışlar. Şimdi Megalo İdea inancı var ya, bir ideal var Yunanistan'ın. Büyük Yunan ideali.
Yani şuraya bir haç.
Büyük. Tabii. Bak minareler yok. Normalde minareler olurdu, haç takardı.
Minareler de yok.
Şimdi minareler de yok.
Evet.
Bak minareler de yok. Megalo İdea çerçevesinde Yunanistan özellikle İstanbul'daki emellerine kavuşmak için, orada bir ekim, ekümenopolis kurmak için, ekümeniklik, hani o Patrikhanenin ekümenikliği var, onu da geliştirmek adına bu tarz propagandalarına devam ediyor. Bundan vazgeçmiş değil. Bakın biz nasıl Kızıl Elmamızdan, misak-ı millimizden, mavi vatanımızdan vazgeçmiyorsak onlar da Megalo İdea'dan, Enosis düşüncesinden vazgeçmiyor, devam ediyor. Bunu da özellikle aldım ki hani bu işin ne kadar ciddi olduğunu, ciddiyet taşıdığını bazı insanlar daha iyi görsün.
Yani Ayasofya hala öyle görüyorlar. Biz geri döneceğiz.
Hala öyle görüyorum. Büyük bir şey.
Konstantinopoli yapacağız ve Ayasofya bizim olacak.
Evet. Maalesef böyle de bir durum var, evet Türker Hocam.
Türkiye'de de maalesef bir proje yapıldı ya, biraz e, eski at meydanına e, çevirmeye çalışıyorlar, Sultanahmet Meydanı'na.
Hı. Evet.
Yani bu onların işine gelecek bir iş.
Maalesef. Ya şimdi birçok şey var da işte hepsini buradan söyleyemiyorum, biliyorsun sen.
İnşallah o projeyi yapmazlar. Evet, evet. İç siyasete biz çok girmemeye çalışıyoruz.
İş siyasete girsem ben burada şimdi neler var söylenecek de neyse diyorum, boş ver.
Çok girmemeye çalışıyoruz.
Evet.
Peki sonraki gelsin.
Herhalde bu sondu.
Bu son muydu arkadaşlar? Yok, var da.
Ha, yani bu, bu haberi niye aldım?
Ukraynalı uzman burada NATO'nun bize gönderdiği tanklarla karşı saldırıya geçeceğiz.
Evet, konu çok dağılmasın diye kısa bahsedeyim. Ee, Rusya'ya karşı büyük sistemli bir harekata girişebilirler. Şimdi özellikle bunu Ukraynalı uzman da söylüyor.
Yani o tankların gidişi boşa değil.
Tabii tabii. Şimdi Patriotlar, e Rusya boş mu duracak?
Ama Rusya'nın da sanki bir hazırlığı var gibi.
Tabii ki hazırlığı var. Ya şu anda var ya bak, Rusya'ya karşı aslında Putin'siz bir Rusya oluşturmaya çalışıyorlar. Bunu hep söylüyoruz. Yani dilimiz artık pelesenk oldu. Rusya'ya karşı bak yüz binden fazla NATO askeri Avrupa'da. Ve Madrid'deki NATO zirvesinde alınan kararlardan sonra bu asker sayısı ve e, silah sayısı daha da arttı. Özellikle Doğu Avrupa tarafında savunma hattı kurdular. Bu İsveç'le Finlandiya'yı bekledikten sonra bir adım atmaya çalışacaklar NATO konusunda. Türk, e, Rusya'yı bu konuda sıkıştırmaya, baskılamaya çalışacaklar. Bak bunu çok iyi görmemiz lazım. Asıl mevzu buradan da çıkacak. Sanmayın ki Ukrayna-Rusya savaşı hafifledi. Daha da şiddetlenecek hale geliyor. Hem Rusya tarafında bunu görüyoruz, hem Ukrayna tarafı, yani Batı cephesi tarafında.
Hmm.
Bunu da özellikle bunu almak istedim.
Devam ediyor yani. Başka görsel var mıydı arkadaşlar?
Tabii.
Yok zannedersem, evet.
Herhalde bu kadar, evet.
Peki hocam buyurun. Ee, önümüzdeki günlerde özellikle Mart ayında on iki mil kararını takip edeceğiz.
Evet.
Yunan medyasında. Yani Mart ayının bunun bir günü var mı hocam?
Yani şu an bir günü yok ee, ama Mart ayı içinde Birleşmiş Milletler'e kanun tasarısını sunmaya hazırlanıyorlar. Zaten uzun zamandır Aralık'tan beri bunun propagandasını yapıyorlar. Şubat'ta daha çok yapacaklar. Durum onu gösteriyor. Televizyon programlarına kadar yapıyorlar. Ee, biz de bekliyoruz bakalım. Yani Yunanistan bu kararı aldığında aman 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 sakın sakın kınıyoruz. Efendim işte kabul etmiyoruz. Böyle bir şey söz konusu değil. Şimdi diyecekler ki hocam sen de savaş yanlısı mısın? İyi tamam gelsinler o zaman İzmir'i de alsınlar. Yani onu da Gökçeada'yı da verelim, Bozcaada'yı da verelim. Öyle bir şey olamaz, söz konusu değil. Türkiye eğer milli çizgileri ve milli politikalarından bir milim saparsa bunlar daha fazla azıtacak, daha fazla isteyecek ki Girit'ten sonrası Cihat Paşa'nın da dediği gibi Ege'ye, Adalar Denizi'ne doğru gider.
Koray Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Evet, ben teşekkür ederim.
Ee, bu dördüncü videoydu. Daha önce üç bölüm daha var. Ne var ne yok ve her açıdan YouTube kanallarında o bölümleri de izleyin. Toplam dört parça halinde yayınlamış oluyoruz efendim. Ee, çok teşekkür ediyoruz tekrar Koray Kamacı'ya.
Ben teşekkür ederim.
Ee, hem Ne Var Ne Yok hem de her açıdan YouTube kanallarını takip edin. Sonraki videolarda ve Koray Hocamızı en kısa zamanda canlı yayına da tekrar çağıracağız. Ee, e, inşallah öyle bir niyetimiz var.
Sürpriz bir isimle mi? Evet, evet.
Şimdi duyurmayalım.
Tamam.
Belki onun da işi gücü olur o sırada ama onunla beraber çağırmak istiyoruz, o önemli isimle beraber.
Çok önemli bir isim aslında.
Görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.